Evet, Kahramanmaraş merkezi depremlerin en çok etkilediği Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde bir yandan enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. Bir yandan da yaşam alanları için konteyner kent çalışmaları sürüyor. Esnaf için de konteyner çarşı kuruluyor. Doğanşehir Belediyesi de ilçe merkezinde otopark bölümünde altyapı ve yer hazırlığı yapıyor. İlçe Belediye Başkanı Durali Zelyurt da yapılan çalışmaları yerinde inceledi. Konuyla ilgili de bilgiler verdi. Aynı zamanda belediye ekipleri de konteyner kentlerin kurulumu için altyapı hazırlığı yapıyor.
Doğanşehir ilçemiz çok ciddi hasar aldığı gibi esnaflarımız da şu anda mağdur durumdalar. Şu anda esnaflarımızın açacağı bir dükkan kalmadığından dolayı ilçemizde esnafları faaliyete geçirmek ve hayatı normalleştirmek için belediyemizin kirasında bulunan o otopark dediğimiz alanı belediyemiz tarafından zemini, zemin reglajı yapılarak şu anda asfaltlama işlemleri tamamlanıyor. Tamamlandıktan sonra İnşallah buraya Sivas Belediyesi tarafından elli tane konteyner yerleştirilerek esnaflarımızın hizmetine sunup normalleşme başlangıcını geçici olarak başlatmış olacağız.